Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda akıllı cep telefonumuzu nasıl kablosuz modem haline getirebiliriz bundan bahsedeceğim. Eğer söylediğim ayarları yaparsanız başka telefonlar ya da bilgisayarlar cep telefonunuzdaki internete kablosuz olarak bağlanabilir. Bunun için ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmında internet paylaşımı var. İnternet paylaşımında taşınabilir Wi-Fi noktası var. Bu kapalı olduğu için kapatıyorum normalde başlarken. Bunu tıklıyoruz. Kablosuz hotspot kurulumu yap diyor. Bunu açıyoruz ve ağımıza bir isim veriyoruz. Örnek Hüseyin. Şifremiz atıyorum 1 2 3 4 5 6 7 8. Kaydet diyoruz ve kaydediyor. Artık bir modem olarak telefonumuz hazır. Yalnız bağlanabilmesi için bunun taşınabilir Wi-Fi noktasını açık tutmamız lazım. Bu şekilde açtığımızda artık diğer telefonlar ve bilgisayarlar cep telefonumuzdaki interneti kullanabilir. Dikkat etseniz yukarıya bir yazı geldi. Doğrudan bağlantı ve erişim noktası. <clears throat> Buraya tıkladığımızda arkadaşlar bağlanan kullanıcılar, engellenen kullanıcılar, bunları görebiliriz. Ve buradan istediğimiz kişiyi engelleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.